Takımın en komiği.
İlhan Depe.
En duygusalı.
En duygusalı. Yani Yiğit Ali biraz daha duygusal geliyor bana.
Takımın en ciddi futbolcusu.
En ciddi futbolcusu. Muhammed Demir.
En çalışkanı.
Yani aslında bu soruya 3-5 tane cevap vermem lazım. İlhan Depe, Muhammed Demir, geldiğimiz gün itibariyle Sedat Cengiz, Mehmet Yiğit. Aslında Allah var. Yani bu da bütün takımı söylemek istiyorum çünkü hiçbir antrenmanı uyararak geçirmedik.
Bütün takım.
Hepsi %100'le çalışıyor.
Takımın en hızlısı.
En hızlısı. Yani bazı sorular hep bazı net oyuncularda toplanmış. Yani Tazgel, Berkan, Ahmet İlhan, İlhan Depe bunlar hızlı oyuncular. Bora Yılmaz
Takımın en eğlencelisi.
en eğlencelisi. Burada artık şey oluşmuş yani en eğlenceli Sedat'la İlhan üzerinde dönüyor herhalde çoğu şey. Onlar biraz da Hamza da bu konunun içerisinde. Hamza'yla da çok uğraşıyorlar. Yani üçün üzerinden biraz daha döndüğünü düşünüyorum.
Takımın en cömert futbolcusu.
En cömert. Bu konu aslında çok sıkıntılı bir konu. Burada cezalar halen gelmediği için cömert bir oyuncu göremedim ben şu an buraya kadar.
Takımın DJ'yi, otobüste maça giderken müzik kimin kontrolünde?
Evet, müzik sistemi kimde? Kalecimiz Kerem, Abdullah Tazgel. Bunlar biraz daha genç olduğu için abiler kontrolü onlara bırakıyor herhalde. İkisinin olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.